Bugüne kadar tabu olmuş, dokunulmaz sanılan firmalara üst üste yaptığı operasyonlarla gündeme gelen Gaziantep Şahinbey Belediyesi bu sabah yayınladığı videoyla tekrar gündeme oturdu. Daha önce son tüketim tarihi geçmiş ürünler sattığı tespiti üzerine Şok, BİM ve A yüz bir gibi mağazaların kapısına kilit vuran Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu bu sefer de Migros'u üç gün süreyle mühürledi. Fakat bununla da kalmadı. Şahinbey Belediyesi zabıta ekipleri tarafından kapısına mühür vurulan mağazanın önüne ise bu market son tüketim tarihi geçmiş ürün sattığından dolayı Şahinbey Belediyesi tarafından üç gün süreyle kapatılmıştır yazılı pankartla vatandaşları uyardı. O sırada Migros görevlilerinin belediye zabıtalarını engellemeye çalıştığı ve birilerini arayarak yardım istediği anlar kaydedildi. Diğer yandan benzer şekilde A yüz bir mağazasına bir kez daha belediye tarafından kilit vuruldu. Daha önce defalarca kez son tüketim tarihi geçmiş ürün satarak kamu sağlığını alenen tehlikeye attığı için mühürlenen A yüz bir mağazalarından birinin daha son tüketim tarihi geçmiş ürün sattığı için mühürlendiğine dair görüntüler işte böyle paylaşıldı.